Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Bir baş ağrısıyla uyandım sabah sabah. Dedim ki bir kahve yapayım, balkona bir çıkayım. Kapım kapanmış, mavim gelmiş. <laughs> Gel kızım balkona. Gel anneciğim. Benim balkona çıktığımı gördü. O da çıktı geldi. Kapıdan önüne bir şey koymadım. O arada kapı kapandı. O da kapının önünde bekliyor. Nerelere gidiyorsun kızım sen? Dedim ya bir baş ağrısıyla uyandım. Güzel bir Antalya sabahı var. Bahar havası gibi. Açık. Şöyle de görüldüğü üzere tertemiz. Güzel bir hava var. Hiçbir yerde bulut bulut yok. O taraflarda sis var mı? Yok, çok güzel. Dağlar falan da güzel gözüküyor gördüğünüz üzere. Net gözüküyor yani. Böyle bir miskinlik vardı. Anlatamam size. Yataktan kalkasım gelmedi açıkçası. Biraz yatağın içinde oyalandım. Biraz maviyle oyalandım. Kalktım. Hiçbir şey yesim yok. İlaç içmem lazım. Bir kahve içeyim dedim. Başımın ağrısının geçmesi lazım. İlaç da içmek istemiyorum. Ay. Bir şey vardı aslında bugün düşüncemde. Yıl sonu dolmadan kartlarımızın vizesi olması gerekiyormuş. Biliyorsunuz geçen 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü biliyorsunuz. Buradan bütün vatandaşlarımızı engelliler için, yani bütün hani görme engelli olur, yürüme engelli olur, duyma engelli, işitme engelli var. Böyle vatandaşlarımız için lütfen biraz daha duyarlı olalım. Nereden çıktı? Engelli. Kartım var, otobüs kartım var. Onu yenilemem gerekiyor. Daha doğrusu yenilemem değil. Vize yaptırmam gerekiyor. Yıl sonuna kadar vize yaptırmam gerekiyor. Eğer vize yaptırmazsam kartım iptal olacak. Ücretliye dönecek, öyle söyleyeyim size.
Bugün niyetimde o vardı aslında. Ama dedim ya bir baş ağrısıyla uyandım. Onu vazgeçtim. Batıgar'a gideceğim. Onu normalde internet üzerinden de yapılabiliyormuş ama internet üzerinden biraz tereddütte kaldım. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Birkaç işlem falan var. Biraz okudum ama Sezin de dedi ki hiç uğraşma. Git dedi Batıgar'a, orada dedi hallet gel dedi. Geçen çünkü vize işlemleri ne o? Bir şey diyor ya. Vize yaptır, kartınıza vize yaptırın diyor. Evet, kartınıza vize yaptırın dedi. Geçen de işte Ege mesaideydi. Mesaiye girmiş. Aynı otobüs kartında para var mı bir kontrol eder misin diye sormuştu. Orada bir duyuru vardı. Duyuruyu okudum. Duyuruda işte engelliler için şeyleri kartlarına vize yaptırmaları gerekiyor. 31 Aralık saat 23.59'a kadar, saat 12'ye kadar vize yaptırmamız gerekiyormuş. En güzel onu Batıgar'a gidip Batıgar'da yaptırmak gerekiyor. Otobüs kartını çıkarttığımız yerden. Onu yaptırmam gerekiyor. Ama dediğim gibi bugün bir baş ağrısıyla uyanınca şöyle biraz kendimi toparlayayım. Hatta bir iki lokma bir şey yiyeyim ben, en güzeli şey yapayım. Bir ilaç içeyim. Kendime geleyim, yoksa toplayamam. Bu baş ağrısı da beni mahveder geçirmez. Ay valla bugün dedim ya niyetim böyleydi ama öyle olunca da kaldı maalesef. Ay. Neyse şu kahvemi bitireyim. Bir iki bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra bir ilaç içeyim ben en güzeli. İyice şey olmadan, baş ağrım şiddetlenmeden ilacı içeyim. Aslında uykumu da aldım aslında ama bilmiyorum neden kaynaklı. Bilemedim artık.
Merhabalar. <laughs> Çöreklerim bitti. İstediğim gibi kabarmadı. Yani istediğim gibi kabarmadı değil de aslında mayalandırma işlemi biraz sıkıntı oldu. Ama peynirli çöreklerimiz güzel oldu. Afiyetli oldu. Artı ne yaptık? Mayalı bir hamur yaptık. Yoğurtla yoğurdum. Hamurum geldikten sonra güzelce açtım gördüğünüz gibi. İçini peynir, başta yağ sürdüm. Yanlış söylemeyeyim. Başta yağ sürdüm. Üzerine peynir koydum güzelce. Rulo yaptım. Çok kalın olmasın diye zaten. Aslında kendim yaptım diyeyim ben size. İkiye yaptığım için böyle ikiye kat doğru katlayıp yaptım ya, ondan kabarmadı aslında bir yandan. Ama normalde minik minikti. Mayalandırma işlemini fırında yaptım. Böyle şeyin fırının sıcaklığına göre 5-10 dakika içinde böyle mayalandı. Ve güzel de kabardı aslında. Ben minik kestiğim için benim beklediğim böyle böyle şey yapmaktı. Aslında onu tek sefer böyle rulo yapsaydım ben pişer mi pişmez mi diye bir tereddütte kaldım. Ama dediğim gibi yaparsam daha büyük olurdu. Yanına da ne iyi gider?
Çay gider. Bu arada altları da böyle güzel kızardı. Şuralar biraz kenarlarından biraz hafif şey oldu ama şöyle güzel kızardılar. Bunlar zaten tepsiyi komple kapladı. Baya baya bir. Dediğim gibi benim istediğim gibi yapmam için tek sefer rulo yapmam gerekiyordu. Üzerine de yoğurtlu sıvı yağ koydum. Yumurta sürecektim. Yumurtam kalmamış. Ama gene de güzel kızardılar. Şöyle bakmak gerekirse aynen güzel kızardılar. Şöyle şimdi ne yapalım böyle yanında peynire gerek yok. Zaten içinde peynir var. Domates, salatalık, biber şöyle. Hı, zeytin. Mis mis. Afiyet olsun şimdiden bize bakalım. Mavi, kaçıyordum farkında mısın?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Ne getirdin?
He?
Ne getirdin?
Zeytinyağını getirdim.
Oo.
Aynen.
Islandın mı?
Ha?
Islandın mı?
Ya yağmur falan başladı. Oh. Ay. Şunları şöyle çıkartayım ıslak.
Yardım.
İyi geldi mi?
Yok serviste.
Ha, iyi o zaman. Islandı da. Şunları açalım. Oy. Sen ne yapıyorsun gülüm?
İyi sizi bekliyorum.
İyi.
Hı hı.
Beşer litrelik ya.
Bol bol.
Zeytinyağı.
<laughs> Aynen.
Ya sıvı yağ alıyoruz. Yani hiç olmazsa.
Ya bazen evet gerektiği zaman zeytinyağı da.
Yani güzel şey, rengi güzel. Tadına bakacağım şimdi. Nasıl diye.
Bu gece en son bir ara aldığımızdan değil miydi?
Yani aynı şey de.
Ha.
Bir tabağa koyayım da.
Tabak bardak al.
Çay bardakları.
Orada da var.
Ay.
Üst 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 üst.
Yoruldum.
Onu içebileceğim midem bulanır.
Ya. Ya işte ben içmiyorum. Tabağa koyup böyle bir dilimi değdi. Ben içmeyecektim yani. Gözlüğümü bir takayım ben. Gözlüğümü unutmuşum. Gözlüğümü. Görmüyorum bir şey. Gözlüğü unutmuşuz evde.
Şöyle koyalım da riske atmayalım. Yağlarımız düşmesin.
Evet. Şurada bir tane çay tabağı. He kızım. Bakalım. Ben burnu tıkalı koku da almıyorum ha.
Ama çok yavaş dök Sezgin onu.
Ya şey.
Ups. Geçenki aldığımızdan herhalde.
Değil mi?
Evet.
Nereden anladın?
Aynen o. Güzel. He kızım. Ekmek var mı?
Sezgin önce zeytinyağı yemiyordu.
Evet, niye yemiyordum? Buradan babamın ellerini öperim. Saygılarımı sunuyorum babama. Ali Rıza babam diyeyim ben şimdi.
Selamlar.
Yani babam vefat ettiği için. Kayınbaba demek de istemiyor.
Zeytinyağının ağzını kapat.
Yani o şeyi çok seviyor böyle. Tek sıkım acı. Onu çok seviyor. Onun kokusu da benim şey yapıyor, rahatsız ediyordu.
Hem kokusu var, tadı da acımtıraklığı var.
Acımtırak. Aynen.
Bunlar en azından birkaç kere geçmiş olduğu için ha bunlar çok acı olmuyor.
Tabi bu iki kere geçmiş bu. Aynen. İki kere geçtiği için bunlar şey, bunu iyi ama babamınki o tek sıkım ilk çıkan şey o zehir gibi kokusu da ağır.
Kokusu da ağır, tadı da çok acı.
Tadı da çok ağır, acı. Yani ondan dolayı ben mesela evde yemek yapar ya ben
Ben salataya koyardım ederdim. Kesinlikle yemezdi Sezgin.
yemem. Artık bol bol.
Zeytinyağı tüketeceğiz, sağlıklı.
Aynen tabii şimdi yani her şey şey oluyor. Doğal mı oluyor yani?
Yani. Ya olmuyor da oluyor işte.
E yani tabii. İşte.
Elimizden geldiği kadar.
Ama yağlar iyi. Güzel yani.
Hadi bakalım Ege'de gelsin, yemeğimizi yeriz.
Aynen fiyatları da iyi. Bunların fiyatları da güzel. Uyguna aldım ben bunları. Hatta olursa
Hı.
hatta bir şeye koyacağım bir şeye de Kadir abiyle Hakan abiye götüreceğim. Ona git dedi. Getir gel bir bakalım.
Bunu sen alıp mı geldin yoksa iş yerine mi geldi?
Ya iş yerine akşam tam çıkıyordum, aradı beni Sinan abi.
Ha.
Dedi ki böyle böyle dedi. Dükkan, abi ben çıkıyorum. Ben Tahtakale'nde buluştuk. Bizim orada iş yerinin orada Tahtakale'nin orada buluştuk.
Ha öyle işten çıktıktan sonra.
Ha, hemen aldım attım ben de yol dua ede de geldim. Ya Rabbi dedim.
Yağmur yağmasın.
Fazla yağmuru sağanak yağ.
Ay yağsa var ya kutu patlardı.
Ya kutu patlamaz.
Bu sefer bunu taşıyacak yerin olmaz.
Ayaklarımın arasındaydı da sıkıntı olmazdı. Hani atıyordu yağmur. O kadar şiddetli değil yani. Rabbime dua ede de geldim yani. Neyse. Ege'de gelsin bir yemek yiyek. Ben açım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet. Neredesin? Abi? Ezeceğim diye korktum kediyi.
Marketler kapanmadan bir markete gittik geldik. Ne yaptık? Un aldım biraz. Pirinç aldık. Şöyle bir tavuk parçalattık. Şeker aldım. Kabartma tozu, vanilya, maya bitmişti. <laughs> Bugün sonlarını kullanmıştım. Bir tane kakao aldım. Bu da küçükmüş, büyüğü yokmuş bunların da ya. Kaç gramlıkmış bu? Tek kullanımlık herhalde. Vallahi 25 gram, aynen tek kullanımlıkmış. Neyse, sıkıntı yok. Bir de şöyle bir Türk kahvesi buldum. Ülker'in Kafe Kurağı'nınmış bu. Bunu deneyeceğim. Bakalım bir. Ya az önce Gökhanlarla görüştük. Ya da Sümeyra ile görüştük. Okuldan sonra inşallah buraya çıkıp gelecekler. Otobüsle, otobüs durağında ben onları karşılayacağım. Dedik ki akşam yemeği ne yapalım, ne yapalım. Ay yoğurt bomboşmuş gibi geldi.
Abi şey. Kızım. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Şöyle pirinç aldık. Aynen. Şey ne diyorum ya, tavuklar şimdiden soslasam nasıl olur?
Olur, daha iyi olur.
Güzel olur değil mi? Hem daha lezzetli olur.
Aynen. Aynen.
Şey alsaydık keşke ya, köri.
Ha, bak güzel olur.
Çok güzel olurdu hem de.
Benim de evde olmam lazımdı ama.
Evet, Sezgin köri tavuğu Sezgin çok güzel yapıyor.
Evet.
Bir kere kim? Nazlı ile ablamgil geldiydi herhalde değil mi?
O zaman yaptıydı.
Onlar da babamgil falan geldilerdi. Fırında körili değil mi?
Tavuk yaptıydım, evet.
Körili tavuk yaptıydı. Herkes aa Gülizar çok güzel yapmış. Hayır dedim, ben yapmadım. Kim yaptı? Sezgin yaptı. Çok hoşlarına gitmişti. Köri alsak gerçekten güzel olurdu.
Evet. Olurdu aslında ya, var.
Vallahi.
Hiç aklıma gelmedi ha.
Marketlerde kapanmak üzere.
Aynen. Şey olurdu.
Biz de çok güzel lezzetli olurdu.
Sosu akşamdan yaparsan o
Neyse lezzetli olur gene en azından da körili olmayıversin bu seferlik.
yani o sos şey hemen güzel bir yoğurtla sos yap ona bir.
Yoğurtla sos yapmayacağım. Fırında patatesli yapacağım için şey yapmayacağım.
Ne iyi o zaman, tamam.
Şöyle bu çok mu büyük olur?
Yo, normal olur.
Aşağısı da zaten 56.
Her yer 56.
Ne?
Her yer 56 diyorum.
Oranın değil mi? Orası çok kötü ya.
He.
Ya düzeltiyorum her seferinde. Yine karışıyor, yine karışıyor. Yapacak bir şey yok. Aldığımız zeytinyağlarından mı soslayayım?
Tabii zeytinyağlı yap, daha güzel olur.
Aynen.
Yani normal sıvı yağ yapmayın. Çünkü
Poşeti incecik tek poşete koymuş kız.
ya biraz acele ettiler de ondan öyle oldu.
Ha, yırtıldı o da. Oradan Allah'tan hemen bir poşete daha koyuverdik.
Şey o aynen.
Bunun hepsini yapayım değil mi?
Ya yap yani, anca yeter bize.
Aynen.
Biraz patates de yapayım mı? Yapayım.
Yap, çocuğu açayım.
Normalde yapmayacaktım ama Gökhan.
Yani.
Şimdi Gökhan sıkıntı.
Biraz patates atacağım.
Gökhan et türevleri şeylerini biraz.
Onu da ben, o da dışarıda yiyor, evde yemiyor arkadaş. O da bir alem yani.
Ya işte o da işte hani evde sanki yapılınca evde olmuş gibi geliyor herhalde.
Aynen.
Biraz yağ getirsene ya, bir benim şey almam lazım ya.
Sen ya burada.
Yağdanlık almam lazım.
Alalım. Artı şundan bana bir şeyin için yağ koy da yarın götüreyim de. Unutuyorum kaç günden beri.
Neyin içine koyacağız?
Böyle küçük bir kavanoz mavanoz yok mu?
Yok. Deseydin. Küçük bir su şişesi alırdık.
Ya olabilir aslında. Şuraya bakayım mı?
Nereye?
Şuraya.
Orada şişem yok ki.
Şey değil ya, kavanoz var ya küçük.
Ha, kavanoz, küçük kavanozların hepsi şey kullanılık. Dur ben sana ayarlayayım bir de.
Evet. Tane ayarlı olmazsa. Aa bak şeyi buldum. Bunu şeye verelim mi Eylül'e?
Ne o?
Popcorn kutuları vardı yani.
Ha, mısır patlatma mı?
He. Bunu indirir mi?
İndir.
Yarın ona ya, sever o. Yarın ona bir güzel şey yaparsın. Sonra mısır patlatırsın.
Olur mısır. Hatta Sezgin marketteyken şeyi sordu. Mısır sordu.
Bunlardan almıştım bir yer.
Ha?
Bir ara bunlardan almıştık diyorum.
Evet. Şey Ege'de olsun, şeyde olsun. Eylül patlamış mısırı çok seviyorlar.
Evet.
Sezgin marketteyken dedi, mısır var mı Gülizar dedi. Dedim var. Sezgin geçen
Paket aldı.
<coughs> karabiber dökülüm.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim şişe almam lazım. Yeter.
Evet.
Olursa sonra ekleriz. Şöyle evde ne baharat varsa hepsini koyduk. Bunu ben güzelce de bir streçlerim. Dolapta dursun.
Aynen.
Yarın ta ki yemek yapana kadar.
Tabii. Yarın yaptım bu yemeğini.
Eylül'üme kek yapacağım.
Yap yap.
O çok keki çok seviyor.
Aynen.
O da bak Sümeyra da aynı. Hazır kek diyor değil diyor abla diyor. Kek mi istiyor diyor. Hemen diyor çırpıveriyorum 2 dakika diyor.
En güzel yani aynen.
Hiç hazır kekle falan dedi uğraşma. Allah dedim ben de sevmiyorum. Mesela yola çıktığımızda bile dedim Sezgin dedim 8-10 tane dedim kek yiyor dedim ben.
Ben öyleyim ya, uzun yola çıktığım zaman
Artık böyle hazırlıksız yakalanmadığımız müddetçe hani böyle planlıysa kek yapıp gideceğiz. Yoksa
8-10 tane kek alacağız. <laughs>
olmuyor. Hayır, gerçekten sağlıklı değil. En güzeli böyle evde yapacaksın.
Değil.
En azından ne yaptığını, neyle yaptığını, içinde ne var olduğunu biliyorsun.
Aynen.
Ben müsaade istesem.
Beraber isteyeceğiz. Bugünlük bu kadar diyeceğiz.
He.
Aynen. Ay bir soda içelim ya.
İçelim.
Vallahi yandık. Niye öyle olduk bilmiyorum.
Onlar da ılık biraz ama.
Dolaba atsak onları. En azından biraz hemen soğusun.
Atayım ben dolaba.
Yukarıya atsak patlatır mıyız?
He. Patlatmayız herhalde ya.
Bunları dolaba koymuyorlar işte ya.
Ya dışarıda duruyor öyle.
Yani. Neyse ben de şunları yerleştireyim. Bu ne olmuş buraya böyle?
Yağ gelmişti karıştırırken.
Yo su. Allah Allah. Poşetten ha poşetin şeyin.
Olabilir.
Ne yapalım? Saçıma bakar mısın? <laughs> Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.